Kabızlıktan nasıl kurtuldum, bağırsak mikrobiyotamı nasıl iyileştirdim anlatıyorum. Öncelikle ben doktor değilim. Bunlar da bir sağlık tavsiyesi değil. Sadece hayatımda neleri değiştirdim kendi deneyimlerimden bahsedeceğim. Öncelikle ben her zaman düğmemi kapattığımda şurada bir şişkinlik oluyordu ve ben onu bağırsaklarım zannediyordum. Normal bir şey gibi karşılıyordum. Böyle bir şey normal olabilir mi? Şuradan düğmeyi kapatıyorsunuz ve şurada bir göbek var. Bu artık yok. Son üç senedir bu yok ve bu beni çok mutlu ediyor. Onun haricinde de katkı koruyucu maddesi içeren hiçbir şey yemiyorum. Günde bir bardak su içmeyen ben artık günlük su miktarımı gerçekten canım su istediği için içebiliyorum. Bunu da bağırsak mikrobiyotam iyileştiği için olduğunu düşünüyorum. Çünkü eskiden canım asla su çekmezdi. Şimdi susuyorum. Ee, yine makrolarımı tamamlıyorum. Yani karbonhidrat, protein, lif vesaire bu orana dikkat ederek besleniyorum. Ama gerçek besinler yiyorum. Katkı koruyucu maddesi içeren şeyler yemediğim için, etiket okuyarak alışveriş yaptığım için zaten marketten alacağınız şeylerin yarısı direkt eleniyor. İçerisinde koruyucu olanları elediniz. Monosodyum glutamat olanları elediniz. Glikoz, mısır şurubu vesaire olanları elediniz. Hidronize yağ olanları elediniz. Geriye zaten çok az gerçek besin kalıyor. Onları yiyorsunuz. İnanın bana bunlar da çok pahalı şeyler değiller. Son üç senedir hayatımda zeytinyağı, sade yağ, tereyağı, Hindistan cevizi yağından başka hiçbir yağ tüketmedim. Asla yemiyorum. Dediğim gibi mısır şurubu vesaire de yemiyorum. Hazır şekerli gıdaları asla yemiyorum. kırk yılda bir bir akrabam, sevdiğim biri ev yapımı baklava yaptıysa ondan bir iki dilim yerim. O da zaten rafine şekerle hazırlanmış oluyor. Onun haricinde asla rafine şeker yemiyorum. Regl döneminde bile asla canım tatlı çekmiyor. Tatlı krizine girmiyorum. Böyle bir şey olamaz. Bunu gerçekten deneyimlemesem inanmazdım muhtemelen. Ama gerçek durum bu ve gerisi mutluluk. Size kalmış. Bir de aile hekimine gittim. Aile hekimine kan değerlerime baktırdım. Ondan sonra kan değerlerimde eksik olan vitaminlerimi bana yazdı doktor. Onları da kullanıyorum. Bunu siz de yapabilirsiniz zaten. O çok basit bir şey. Benden bu kadardı. Umarım size de fikir olur. Sizi öptüm. Hadi bay.